Osmanlı İmparatorluğu serimizin üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Şimdicik, geçen bölümde çok güzel şeyler yaşadık. Özellikle şu cephede. Allah altta battık dur. Şu cephede. Onların acısı üzerimizde. Ordumuz bir tık zayıfladı o savaşlar yüzünden. Bayağı iki yirmi dörtlüğümüz var. Yani koskoca ülke yıl bin dokuz yüz kırka geliyor da her neyse. Sonradan bu arada aklıma geldi, ben bunları puppet alabiliyordum Focus'la. Neyse. Ah, şey demiş bu arada iki dostumuz sanırsam hmm, Belçika'ya yaptı. Ses sorunu var demiş. Sesin az geliyor, onu bir hallet falan demişsiniz. Halledebildiğimi umuyorum. Yani biraz sesimi arttırmaya çalıştım. Şu Damaskus dikkate de gideyim çünkü buradan bu toprağı almamız lazım yani bu adamdan. Lazım hocam bize Suriye, yoksa <laughs> iğrenç gözükeceğiz. Bayağı iğrenç gözükeceğiz hatta. Bu arada Dünya Savaşı çıktı. Umuyorum ki kabul edecek. Kabul eder diye umuyorum. Milli Emniyet Cemiyeti. Uçak basma falan başlamışız yani. Büyüyen gelişen Osmanlı tabi hocam. Dua ediyoruz ki Fransa Suriye'yi versin bize. Uzun bir fokus, elli sekiz günlük de elli sekiz güne düşmezsin değil mi lan? Düşerse bir tık bizim Suriye işi yani yalan olabilir. Onu diyeyim. Paris düşmez umarım. Umarım yani. Tek tile kaldı, Allah belanı versin. Tutun lan Paris'i, tutun. Tamam. Bizim fokus gidecek gibi duruyor da hadi bakalım. Aa, French State'e gidiyor istek. Dur. Tamam, French State'e gidiyor. French State verir. Verir umarım. Umarım verir, verir. French State versin Suriye <laughs> çünkü istiyorum ben. Çok iğrenç gözükecek dostum demiş bir kişi. Sınırlar çok iğrenç gözükecek, Suriye'yi al diye. Almam lazım Suriye'yi. Biz bu askeri debuff'ı ha, fokustan kalkıyordu. Bir kısmını buradan kaldırıyorduk ama geri kalan kısmı fokustan kalkıyordu.
Dur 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 bir dur. Bir save'imi alayım. Bir save'imi alayım. Save game. Verdi. Oh. Kral. Kral adam. Çok kral adam. Hemen korula. Hemen. Bas koru. Ne oluyor lan? Ya yürü lan. Bırakmıyoruz koloni moloni böyle. Müziği de şöyle Axis radyosuna geçelim. Şimdi bizim yani yoğunlaşabileceğimiz bir yer var mı bilmiyorum. Nereye biz yoğunlaşabiliriz? Bu neymiş la? Ne fokusuna gidiyor bu? Ha, daha ekonomi fokusuna gidiyor. Benim saldırabileceğim şimdi Allies tarafına mı saldırsam, Axis tarafına mı saldırsam bilemiyorum ama Allies tarafına saldırmak bizim için daha mantıklı gibi duruyor. Onu söyleyebilirim rahatlıkla. Allah belanı versin, üç yüz on beş şey gün ne lan? Ne üç yüz on beşi? Heh, yetmiş beş gün daha iyi. Bir yirmi dörtlük yeter diye umuyorum. Şöyle yirmi ikili çektim. Bu arada ordu da basmam elbet lazım. <clears throat> Tabii ekipman yok ama. Hadi bakalım, inşallah puppet'ımız oluyor direkt herhalde. Direkt olması lazım. Troçki gitti. Light Tank'e bir tık yönelem hadi. Belki basarız diye de sanmıyorum yani, bakalım. Oldu mu lan puppet? Aha olmuş. Adam adam adam. Gel. Oh. Gel. Oh. Şuna bak ne güzel büyüdük. Ama core değil. <laughs> Bir tık sıkıntı, core değil. Buraları core'layabiliyor muyum? Yok, core'layamıyorum. Ama Kabil kesinlikle core'lamam lazım. Kabil önemli bölge hocam. Tamam, artık kes de üretelim diye düşünüyorum. Kes de lazım çünkü. Fighter fighter bir yere kadar kes de lazım bize. Lojistik vurmayız diye düşünüyorum. Vursak mı? Vurarız ya. Lojistik de vurarız, kalsın. Çünkü elbet iktiremediğimiz cepheler bizi karşılar. Şekli şemalde böyle. Allah dur. Tamam. Hadi giriyoruz Suudi Arabistan'a. Declare War'u çaktım. Allah şükür ya Rabbi. Agresif de girsin. Şöyle dağıla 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 dağıla.
Mekanize hmm, buna gidem ya. Bu daha iyi olur.
Harekete hazırım.
Hoca Riyad'a doğru rush. Riyad'a doğru rush.
Hazırım efendim.
Sen şöyle limana doğru Riyad'a. Uç. Bizim elemanları da alsam mı savaşa? Hadi alıverdim galiba hadi. Boş beleş Suudi Arabistan'ın ordusu beklesin orada. Bizim buradan Medine'ye ve Jeddah'a girmemiz lazım. Çünkü oralara girmek bir tık zor olabiliyor. Bilen bilir. Bilen bilir, oralara girmek bir tık zordur. Riyad'a girdik Allah'ımızın izniyle.
Emredersiniz.
Gelme öyle git. Jeddah'a düşmez. Jeddah'a düşmez. Ama çok da sürmez düşmesi ya.
Hazırım efendim.
Gir ve bakayım bir sen Jeddah'a. Ama Riyad'a vursan. İngiliz volunteer'ları geldi. Püh. Yo, bu volunteer değilmiş ki, öylesineymiş. Umman boş niye girmiyor bu adam? Ne bileyim, kendi sorunu. Bizim piyadenin içi nasıl bu arada? Güzel. Güzel.
Harekete hazırım.
Güzelmiş.
Toparlanın.
Bura nere oğlum? Böyle bir yer mi var? Rubel Kali. Oo, Suudi Arabistan tankı. Ay maşallah. Nereye istiyor? Ha, ikinci Rubel Kali.
Diyoruz komutanım. Marş.
Kırıkkale tank fabrikası. Herat'ı korladım. Ulan düş artık lan. Riyad'ı geri aldı eşek. Tamam, şöyle bir paket attı veren ben de.
Püskürtüyoruz komutanım.
Görsün gününü bizim eşşoğlu eşek. Düştü mü? Düşecek büyük ihtimalle. Düşmedi, Allah'ın belası. Şimdi buraya mı girmemi istiyorum?
Baş üstüne efendim.
Ha, düştü. Ay maşallah. Bir şey formlayabiliyor mu? Yo. Niye formlayamıyoruz? Bu niye Aden'i almaya gitmiyor?
Aden almaya gitsene oğlum. Gidemiyor herhalde. Fabrikası yok kralın. Neyse çok da umurumda değil. Çok güzel olduk biz, kocaman büyüdük, şöyle mis gibi olduk da. Elas'ta savaşa girmek gerekiyor gibi sanırsam artık. Ya şöyle bir fokus da gelmesi lazım bu arada bence Osmanlı yoluna İngiliz topraklarını almakla ilgili. Ama yok. Olması lazım bence de. Yani yok, yapacak bir şey yok. Şimdi düşünüyorum ki savaşa katılsak mı? Katılak bari ya, hadi.
Harekete hazırım.
Katılam katılam, ne olacak? En beter erkek gibi kapitüle olur, olur çıkarız. Ve Boğaz Tugaylarından da bas sınır tutmak için. Çıkartma tutmak için daha doğrusu. Şöyle on division daha bu bassın da. Boğaz Tugayları önemli şu an bizim için. bin dokuz yüz kırk bir Light'ını araştıralım. Umman Adası savaşımızı ilan edelim. Başkentine doğru ilerlesene canım için. Şunu da pinli ver mis. Allah'ım ordu çekti de neyse dayanamıyor, her türlü gidiyor. Umman yani ne kadar güçlü olabilecek ki? Ama bayağı sağlam bir toprak belli. Pıt düştü. Hay maşallah. Yani güzelmiş. Güzel yine güzel. Justify var oğlumu koydum Kıbrıs üzerinden. yirmi dört division şöyle ordumu da aldım. Hocam ben save'imi aldım. Hadi giriyoruz. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Declare war'umu çaktım.
Hazırım.
Bismillah.
Dikkat!
Şu Arap coğrafyasındaki
Dikkat! Hizalanın.
buraya acil girmemiz lazım. Tamam, papıtlar girdi savaşa.
Baş üstüne efendim.
La Raj hala mı girmedi? Vallahi girmemiş. Aha güzel.
Ateşe devam edin.
Şşş, pinle pinle. Tamam, Raj da girdi bu arada savaşa.
Devam edin.
Güzel güzel. Raj'ın şu supply hattını hemen alam. Alabilirsek tabii ki de.
Devam edin.
Umarım alırız. Çünkü önemli bir supply hat o.
Hazırım efendim.
Buradan vurmayayım ya, dur.
Yürümeye devam et.
Hmm.
Emredersiniz efendim.
Uçak getirmedi herhalde bizim oğlan, getirmiş de eline veriyoruz. Güzel veriyoruz.
Hazırım efendim.
Hadi uç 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 uç. Uç uç. Hadi. Gir Süveyş'e. Süveyş'e gir. Ya tuttular hemen ya. Dur dur halledeceğim. Oğlum Süveyş de fena tuttular. Ama Allah'ımızın izniyle gireriz diye düşünüyorum karşı tarafa. Supply yok ki, o bir tık sıkı. Aha. Hadi. Kesleri getir öne. Hadi. Olacak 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 kuzum. Olacak. Hadi supply'ı, ekstra supply şeyini verdim. Hadi lan hadi iktir. Olacak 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 kuzum. Karşıya geçtikmiş bitiyor. Yemen'le olan şey bitmiş. Yemen'e de giriverem. Yemen de katıldı helalse Allah'ım.
Emredersiniz efendim.
Ama bu arada supply attı da almışız Allah'ımızın izniyle. O supply attı alıyoruz, oraya bir ay çekiyoruz. Oturuyoruz oturuyoruz hemen hemen oraya bir ayını çek. Otur otur götünün üstüne, çok kaşınma burada. Ondan sonra bizi kaşırlar. Şu. Tamam tamam, götün kalk şey olmaz. Buradan da iktir otur. Zaten oralar önemli yerler değil. Aha, Süveyş'in karşısına geçmişiz. <laughs> Hem de çok güzel geçmişiz. Allah belanı versin. Yunanistan'a çıkartma attı da. <gasps> Oh.
Emredersiniz efendim.
Beni aksisi al. Beni aksisi al. Al beni aksisi. Allah razı olsun. Oğlum Malayası gidiyor lan adamın. Vay anasını.
Hizalanın.
Püh, ağzım dilim saçıma gidiyor. Ay saçım ağzıma gidiyor.
Havalimanı aldığım gibi zaten ben buraya yığılırım. Havalimanını da alacağım gibi az kaldı. Vur, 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 öyle yapma. Gir havalimanına, iş bitiyor. Havalimanına girdim, iş bitti. bin iki yüzlük havalimanı bir de. Oo. yüz tanesini tekrar Beyrut'a çekiyorum. Tamam. Mükemmel. Hava üstünlüğünü kay kayıtsız şartsız Osmanlı İmparatorluğu'nda hava üstünlüğü. Oo shit, bayağı bunlar çıkmış bize.
Harekete hazırım. Hazırım.
Atina'nın oralara da gidiyor bir tık da dur. Alman tankı geldi. Of.
Toparlanın.
Atina'ya bir tık sıkıntı girmemiz lazım. Sıkıntılı yer Atina.
Hizalanın.
Ya bu çıkartmayı ben fark etmedim. Rodos'tan mı büyüdü bilmiyorum da çıkartma sesi gelse bakardım yani, gelmedi. Büyük ihtimalle Rodos'tan büyüdü bunlar. Eşşoğlu eşeği Mısır'dan dağıtmışız. Ay maşallah. Ama Yemen Savaşı bir tık sıçmış gibi. <laughs> Ha bin iki yüzlük havalimanı var, dur. Ne oluyor oğlum ya? Bekle bekle. <laughs> Tamam. Şimdi onlar düşünsün hocam.
Emredersiniz efendim.
Tüm kıyı şeritlerimizi korumak Türk ordusunun en büyük şeyidir.
Emredersiniz.
Ee, bura ne oldu?
Hazırım.
Ha, itilmişiz. Güzel. Burada supply hat yok ya, o yüzden biz böyle sorun çekiyoruz. Bir de cephede Almanlar falan var tabi.
Baş üstüne efendim. Ateş altındayım. Dikkat!
Biz buradan bir tık zor ittiririz, ben onu söyleyeyim.
Hizalanın. Emredersiniz efendim.
Bir tık değil, bayağı zor ittiririz. Neyse, çok da uğraşmaya gerek yok. Yemin ediyorum uğraştırıyorlar. İlla uğraştıracaklar. İlla. İlla uğraştıracaklar.
Ulan salıverin işte de bitsin yani. Neyine biz uğraşıyoruz, debeleniyoruz burada. Ama sınır hatlarımızı çok güzel koruyoruz.
Hazırım komutanım.
Tamam, buradaki şeyi de bitirdik. Oğlum ne oluyor burada? Nepalliler falan gelmiş cepheye. Raj, Raj cephesi, ohoho, Raj cephesi muazzam ilerliyor. Ya ben saldırmasam da Alman kuvvetleri saldırıyor sanırsam, bilmiyorum da. Fakat bir tık sıkıntılı olmuş ama olmasa iyiymiş. Bu eşek herif büyüyecek. Ben dedim bak, ben dedim. Pakistan'a uçak götürem hemen. Güzel, Almanlar da destekliyor, iktiriyoruz. Daha bir de vururlar ya, o yüzden sıkıntı ya.
Emredersiniz.
Ordu geliyor.
Toparlanın. Hizalanın. Hazırım efendim.
Refet Paşa'ya atayım şu boştaki orduları.
Püskürtüyoruz komutanım. Toparlanın.
Orta kısma çekem, orada dursunlar. Da Yemen'i bitirememiz çok acı biliyorsunuz mu? Boktan bir Yemen'i bitiremiyoruz. Burada Sovyet sınırına da hazırlanalım da olur da Sovyet'le de savaşa girersek diye. Lazım olabilir çünkü o. Hadi dört Division Kıbrıs çıkartması. Haydi.
Toparlanın.
iki Division Adana'dan şöyle.
Hazırım efendim.
Bir iki Division daha al.
Hizalanın.
İnşallah çıkacağız. İnşallah Allah'ımızın izniyle donanmamızı elimize almadan. Of. Lan bu Yemen'in orada büyüyor bu eşşoğlu eşekler. Havalimanını kaybettik. Allah belanı versin. Yemen'in orduya bak.
Püskürtün şunları. Harekete devam edin.
Çok supply sorunu yiyoruz oğlum burada. Bayağı yiyoruz. Neyse çok önemli değil. O kadar da büyüyemezler diye umuyorum. Tabii ki bu bir umuş. Umuyorum.
Hazırım komutanım.
Ulan ilerlemeyin artık. İlerlemeyin Raj'dan yeter. Şu limanı da alayım bitsin şu iş. Defter kapansın. Aha hadi Kıbrıs çıkartması.
Yani, aha aldım. Çıkıyor değil mi direkt? Direkt çıkıyor, hemen donanmayı şeyine sok. Çıkmamız bir tık zor gibi ama. Kes de versem yine de bizim at çıkartmaya attığımız şeyler iğrenç olduğu için
Siper alıyorum.
bir tık zor. Bir tık zor. Ama çıktık. Çıktık. Nikosya'ya çıktık. Nikosya'ya çıktığımız gibi de zaten diğer yeri de almışız demektir. Ama şey tuttu bak bizim eşek herif.
Püskürtün şunları.
Engel mi? Engel değil tabii ki bu. Kıbrıs almamıza.
Hizalanın.
İşte bu.
Baş üstüne efendim. Hazırım efendim.
Türk ordusu her yerde başarılı dostlar. Ve artık tank da çıkarayım ben. Improved Small Cannon. Bize soft attack lazım hocam da. Dur halledeceğim. Bu ne lan? Bu ne boka yarıyor? Production kısıyor da o ne hoca öyle ya. Hızlı olsun böyle vın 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 çok hızlı gitsin tank. Çok hızlı. Optik şöyle. İyi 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 ya, iyidir. Şöyle motoruna da ver ve. Ne? Ha bir tane koyabiliyormuşum. Bir tane koyabiliyor imişim. Madem öyle bunu koyarım ben de ya. Piercing. Soft atı alsın tankın. Şöyle küçük tank küçük. Bunun yerine koyabileceğim daha iyi bir şey yok mu? Yok gibi duruyor. İyi bu ya, iyi. on dokuz production. Daha hızlı gitsin. Çoğaltın bunu.
Bunu bana çoğaltın. Çelik, çelik, çelik. Ekonomiyi daha da kapatabilirsem çelik açlığımızı da kapatmış oluruz, evet. Alüminyum açlığımızı da kapattık. Ay maşallah. Lastik de bize nereden geliyor inan bilmiyorum ama geliyor bir yerden. Orasını bilmiyorum ama geliyor. Umurumda değil nereden geldi ama gelsin. Gelsin yani, gelsin. Biz İngilizce çıkartma denesek mi? Hadi deneyelim.
Emredersiniz. Harekete hazırım. Emirleriniz.
Hadi. Toplanın, Almanya'ya gidiyoruz.
Hazırım efendim.
Toplanın. Ama tabii ki bunu diğer bölümde yapacağım.
Hazır ol. Hazırım efendim.
Şöyle gelsin. Bu yedi division ne burada? Bilmiyorum, dursun, karıştırmak istemiyorum.
Hazırım.
Donanmayı geçirebileceğim peki ben? Hadi deneyelim bunu da. Şöyle Almanya'ya doğru. Vallahi geçirdim. Tabii Süveyş bizde oğlum, tabii geçiririz. De bunlar bir tık tadı kaçırdı gibi duruyor. Bunlar bir tık abarttı kendilerini.
Emredersiniz.
Fazla büyümeye başladılar Arap Yarımadası'nda.
Dikkat!
Küçümsenecek bir şey değil bu arada bu. Yani bu büyüyebilir, devamı gelir bunun. Aha gelmiş.
Efendim.
Neyse sevgili dostlarım, daha da ha, uzatmadan bölümümüzün artık sonuna gelelim. Sovyet'in kripto ya da İngiliz kriptolojisini oynayalım. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Güzel bir bölümdü. Yani eğlendim ben. Güzel büyüdük. Bayağı ülkeyi büyüttük. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bu arada şu Aden konusunu da çözeceğim ben kayıt dışı. Çok sinir bozucu. Büyüyor onlar. Çıkartma falan atarız onun arkasına. Hallederiz. Yani hallederiz. Şuraya bir çıkartma attım zaten adamın fişi çekiliyor. Şuradan şöyle mis gibi atarız. Kendinize iyi bakın diyorum dostlarım. Görüşmek üzere. Oo.